Sude düştü. İki tane kaldı, Dalaka atamadı.
Πάμε. 1, 2, 3.
Κανένας δεν φεύγει από εδώ, ρε. Κανένας. Κανένας.
Είσαι κάτι μαγικό, το μπλε σου χρώμα είναι το μοναδικό. Έλα σολέ, έλα σολέο.
Abi elimizden böyle kayıyor gidiyor, kayıyor gidiyor ya. Nerede hata yapıyoruz abi?
Γενικά, τις τελευταίες μία-δύο εβδομάδες είχε ανέβει πάρα πολύ το
Δεν είναι αυτό, μπορεί δεν είχε τρέξει την πίστα, ρε. Δεν είχε τρέξει την πίστα. Και το βάλαμε να τρέξει.
Δεν ήταν λογικό.
Ήταν πολύ χαζό αυτό που κάνουμε.
Παιδιά, λίγο να βελτιωθούμε στους στόχους και νομίζω ότι δεν θα μπορούν να μας νικήσουν καμία φορά.
Αποφασίσαμε πάλι μεγάλο.
Και αυτό που έχεις φτιάξει στην παραλία είναι πάρα πολύ καλό. Από αύριο.
Θα γίνουμε κι άλλο, παιδιά.
Είναι τόσο ανακουφιστικό που έχουμε κερδίσει όλη την ασυλία και δεν θα φύγει κανείς. Που απλά θα έχεις καθαρό μυαλό στους στόχους, στους αγώνες.
Εσύ δεν μπαίνεις σήμερα.
Θα είναι τέλεια τις επόμενες.
Εγώ πιστεύω και
Çok iyi başlıyoruz. Bir şey oluyor.
Geçen de Kim düştüydü finalde? Kaan?
Sakin, sakin Yusuf, sakin.
Yani şunu yapmayalım. Bireysel alan Seda'yı yazmasın, Yusuf'u yazmasın.
Ben öyle davranmıyorum.
Yani iyi yarışan yarışmacıyı yazmasın abi. Takıma sayı getiriyoruz. Getiremeyen, zayıf gördüğünüz, etkilemek istemiyorum ama herkesin fikri, düşüncesi farklı. Kim zayıfsa onu yazalım lütfen.
Bu hafta
Ben onu sevmiyorum. O yemek yerken şapılıyor. Bilmem ne yapmıyor. Ki zayıflığa bakın, adadaki faydasına bakın. İş yapıyor mu, yapmıyor mu? Hepsini birleştirerek yazalım. Hepsini birleştirerek.
Kimi yazacaksın Hikmet?
Bir alayım bireyseli, ondan sonra söyleyeceğim. 2 tane 3 tane zayıf var kafamda. Onları söyleyebilirim lütfen.
Katkıya bakacağız abi.
Yaşadı. Yani bundan sonra zayıf olanı yazılırsa daha iyi olur.
Önümüze geçiyorlar yani şu an. İlk kere üst üste dokunulmazlık aldılar abi.
Şimdi en iyi kız diyorsun da bak Büşra ve Sude de çok iyi yani.
Aynen öyle.
Ben gördüğüm kadarıyla.
Şu an en iyi Seda, evet. Onlar çıkışta bunu hep söylüyoruz.
Yani şu diğer kızlar da iyi yani. Sude ile
Biz kötü
Diğer ya
Büşra da iyi.
demiyoruz zaten.
zaten diğer kızlara kötü denmiyor da diğer kızlara da sorsan.
Ben gördüğüm kadarıyla diyorum. Yani diğer kızların morali bozuyor o yüzden. Ben yeni geldiğim için hani üstüme alınmıyorum zaten de.
Yok. Tamam da ha.
Diğer kızların moralini bozma.
Tamam işte ben de sana diyorum ki biz bir aydır.
Benim en sinir olduğum iş bu.
Ha.
Bu lafa çok sinirleniyorum, anladın mı?
Ha hiç merak etme. Hiç sinirlenmene gerek yok. Hiç sinirlenme sen.
Geçen zaman da aynı.
Yeni geldin zaten.
Sabriye.
Ben zaten yavrucuğum üzerime alınmıyorum da Büşra ile Sude.
Ben bir aydır buradayım. Tamam. Ha. Tamam.
Anladın mı? O yüzden onlar için diyorum.
Sen benim ne dediğimi biliyor musun peki? İki kız çıkışta diyorum.
Ya dinleyen öyle.
Bak ama sen dinlemiyorsun ki benim söylediğimi.
Şimdi en iyi kız sen dersen
Büşra.
En iyi kız o, evet.
Büşra.
Bunu tartışmaya hiç gerek yok.
Aynı şeyi söylüyorsun zaten. Anladın mı?
Tamam tamam.
Biz herkese hakkını veriyoruz. Hiç merak etme.
Eminim veriyorsunuz.
Evet doğrudur aynen.
Seda olsa kesin bu oyunu alırız hani hep ona baktığınız için diğer
Evet.
Çıktı iki oyundan birini kesin alıyor, evet.
kızların da diğer kızların moral ve motivasyonu düşünüyoruz.
Kesinlikle. Abi biz onları ayrı ayrı konuşmuyor muyuz?
Ve diğer iki kızın da şu an çok iyi gittiğini de söylüyoruz.
Burak sus ya canım sıkılma sen de.
Sude ve Büşra. Sen susacaksın, ben susmayacağım ya.
Kes sesini ya.
Ya Sabriye kimse
İki gün önce geldin yani boş boş konuşuyorsun.
Ya şu an tartışmayın.
kötü
Kim boş boş konuşuyor ya?
Sen konuşuyorsun.
O kadar çok konuşuyorsun ki başım ağrıdı yani.
Evet, ha, doğrudur. Başın güneşten ağrıyordur senin.
Tamam, sakin ol. Manyak mıdır nedir ya?
kötü bir şey söylemiyor ki.
Gerek yok, boş ver.
Büşra.
Çok çok önemli bir dokunulmazlık oyunu. Ve maalesef geçen haftanın aynısı oldu hemen hemen. Önce birinci oyunu kaybettik, sonra final oyunu kaybettik ve kazanan Yunan takımı, tebrik ediyoruz. Siyaritirya. Evet, konuşmamız gereken birkaç şey var şu anda oyun alanında. Sonra da zaten konseyde konuşacağız. Öncelikle bugünün kırılma noktalarından biri tabii ki Seda'nın sakatlığı bence. Seda'nın sakat olması önemli bir etkendi. Çünkü çok saniyeler belirlediği için söylüyorum. Eğer fark açık olsaydı Seda da etken olamazdı diye düşünüyorum. Onun dışında bilemiyorum tabii. Hani çok değerlendirmemiz gereken konu var ama sizden duymak istiyorum. Bora, senle başlayalım. Niye kaybettik?
Yani aslında hep kafa kafayaydı oyunlar. Ama şöyle bir şey var.
Kaybettiğimiz genelde oyunlarda hep kafa kafaya gidiyoruz. Ama onlar 2-3 tane oyunu bizim birkaç tane oyuncumuzdan bayağı farklı aldılar. Aslında saniyeler, hatta böyle 15-20 saniye farklı aldılar. Yani parkurlarda çünkü önde geliyorlar. Hatta az önce de ufak bir tartışma yaşadık. Çok büyük bir tartışma değil ama ben Seda olmadığı için çok fark ediyor dedim oyunlarda. Gerçekten de fark ediyor aslında. Diğer kızlara da kötü demedim. Hatta Sude ile
Bunu başta söylersen kızların psikolojisi moralini bozarsın, anladın mı? Motivasyonu düşer, tamam mı?
Acun abi seninle konuşabilir miyim?
Sabri dinliyorsun.
Teşekkür ederim. Oyun sonrasında olan bir konuşmaydı bu. Sude ile Büşra çok büyük çıkışta ki zaten bugün gördük Sude gayet iyi işler başardı. Büşra bayağı bir çıkışta, bir önceki oyunlarda 2'de 2 yapıyordu. Bugün de gayet iyiydi. Seda'nın yokluğunu aslında yaşadık bugün. Bugün belki yapılmış olan tek bir hata var bence. Benim best of'a çıkmam olabilir. Belki Yusuf'u tercih etseydik ama bana sağ olsun sırasını verdi. Ben de kıl payı kaçırdım ama hatamı Sude ile yaptığım bayrak yarışında telafi etmeye çalıştım ki yakaladım. Çok önce çıktılar. Maalesef Sude'nin atışı çok kıl payı geçti. Ve gene bugün bir konsey bizi bekliyor. Üzgünüz ve bu sefer seriyi de bozdular. İki kere üst üste konulmazlığı aldılar. Bugün hak eden taraf onlardı maalesef. Biz bakalım, düşünecek çok şeyimiz var.
Tabii ki Sabri'ye söz vermek istiyorum çünkü konuşmak istiyor anladığım kadarıyla.
Ya oyun öncesi hani şimdi Bora söyledi ki işte senin olmaman, yarışmaman çok kötü şey falan, o tür şeyler söyledi. Hani Seda'nın olmayışı. Ya bu bizi moralmen bozuyor. Yani moralini etkiliyor, yani beni etkiliyor. Yani sanki Seda kurtaracakmış gibi bizi. Ya diğer kızlara da inanın ki etkiliyordu. Performansları da iyi gayet yani 2-3 gündür yarışlarda gördüğüm kadar. O biraz canımı sıktı. Yani bu kadar üzgünüz. Dokunulmazlığı kaybettik. Bizim için çok önemliydi. Aramızdan biri gidecek. Tebrik ederim karşı tarafı.
Bora.
Çok çok ufak bir şey vereceğim abi, cevap vereceğim.
Sussaydın ya.
Sabri'ye müdahale etmeyelim.
Şunu söyledim, bir kişi her şeyi değiştirmiyor evet ama benim yaptığım konuşmada oyun sonrasıydı. Seda olmadığı için.
Öncesi de konuştun.
O yüzden cevap vermek istedim sadece.
Öncesi de tamam mı?
Teşekkür ediyorum Acun abicim.
Öncesi de konuştun.
Çok sağ ol abi.
Sabri dikkat edersen sen de konuşmuyor Bora. Onu sonra çözersiniz.
Ama dayanamıyorum Acun Bey.
Teşekkür ediyoruz. Sakis şimdi, öncelikle Sakis Siyaritiria.
Congratulations to both teams.
I want to know what Greek players will say, but I just want to congratulate Katerina Dalaka.
Teşekkürler.
Today you were very fast, but also in the targets you are getting better. <laughs> I was expecting a lower performance in the targets, but you were today killer.
Thank you. Yesterday in the same target, never found it. But today I believe, I told my teammates that I will do it. And when you believe something very hard, it happens.
I appreciate all the Greek team.
Thank you very much.
Very good performance today.
Thank you.
Artık bundan sonra bir bireysel dokunulmazlık oyununuz var. Sonra da ada konseyiniz var. Yine bir yarışmacı yollamak zorundasınız. Ama şunu da söyleyeyim. Yani Survivor'ın çok başlarındayız. Ve artık yavaş yavaş azalmalar başlıyor. Ben takımımıza çok güveniyorum, çok inanıyorum. Gerçekten muhteşem bir takımsınız. Bugünkü mağlubiyet saniyelerle alınan bir mağlubiyetti. Ben mağlubiyet de saymıyorum. Sizin çıkışa geçeceğiniz ve çok iyi oyunlar alacağınızdan da bir şüphem yok. O yüzden hani bugün de böyle oldu. Survivor'ın zevki de bu zaten. Onlar yenecek ki yarın öbür gün yenmesi daha önemli olsun. Çünkü gerçekten güçlü bir takım var karşıda. Evet, hoşça kalın arkadaşlar.